Kendi eviniz için Yapı Krediniz hazır.
Show TV ekranlarında tatil yok. Birbirinden keyifli yepyeni diziler yaz boyunca sizlerle. Kaptan, Pazartesi 20.30. Yaz aşkı kısa sürer diyenler. Bu hikayede aşk, heyecan ve tatlı kovalamaca hiç bitmiyor. Yasak Elma, Salı 20.30. Yaz stajlarını yapmak için Dalyan'a gelen 3 arkeolog kız arkadaş.
Manisa Tarzanı gibi bir çekirdek.
Annem, o ne lan?
Kazı alanında meydana gelen birbirinden tuhaf ve komik olaylar onları hiç ummadıkları bir maceranın içine sürüklüyor.
Neredesin be Damar? Ne haber Damar, iyi misin?
Damar, Damar diye isim mi olurmuş? Damar ne ya?
Son tercih. Çarşamba 20.30. ÖSS sınavında başarısız olan 11 genç öğrenci ve kaderin onları birleştirdiği keyifli bir dershane, Son Tercih Dershanesi.
Anne, okumada bir şey olmaz mı?
Hayat Apartmanı. Perşembe 20.30.
Bir gün bu apartmanın hepsi benim olacak.
Lüks bir apartmanın kapıcılığını yapan uyanık kapıcı Sadık'la vefakar karısı Feride'nin her günleri başka bir alem.
İyi bir kapıcı bulmak vallahi çölde su bulmaktan daha zor oldu artık.
Show TV her zaman daha iyisi, daha yenisi.
Karar veremedim hangisini alacağıma. Bir sürü ayakkabı var burada. Evet, sende de aynısından olmasından korkuyorum. Aynı şeyi giymek istemiyorum.
Çok konuşuyorsun, çok para gidiyor.
Çok harcıyorsun diyor.
Söylesene biz Turkcell'liyiz diye.
Çok konuşuyorum ama Turkcell'liyim diyor.
Ben de onu diyorum. Çok konuşuyorsun, çok para gidiyor.
Çok harcıyorsun diyor.
Bu işi teyzemize nasıl anlatacağız? Yok, hayır, hayır.
Aa, söz uçar yazı kalır.
Söz uçar, yazı kalır.
Yazık.
Teyzeciğim dakikası sadece 15 kuruş.
Yazacağına söylese benim kulağım işitmiyor mu?
50 milyon kişiyle cepten konuşmanın en uygun yolu ekonomik konuşma paketleri. Dakikası en fazla 15 yeni kuruş.
Panterle iki kata kadar daha parlak saçlar. Güneşi gölgede bırakın.
Hayırlı çalışmalar diliyoruz. Bu çalışmamızı tüm KOBİ'lerimize armağan ediyoruz.
Kral sensin tabi. İstersen olur tabi. Ödeme planını kendin yap. Kendin seç vadeni. Akbank'tan KOBİ'lere özel. Akbank'tan Kral KOBİ. Her şey çok güzel olur. Sevinçle KOBİ'm akan sular
Akbank Şirket Bankacılığından KOBİ'lere özel Kral KOBİ Kredisi. Vade KOBİ'ye göre, ödeme şekli KOBİ'ye göre, ödeme miktarı KOBİ'ye göre.
Şimdi bazıları şaka yapıyoruz zannediyor. Türk Telekom'un ev telefonunda verdiği hizmetlerden bir tanesi de mesaj çekmek. Şimdi bazı ev telefonu deyince bunu düşündüğü için, aklına bu geldiği için diyor ki ben buna nasıl mesaj çekeceğim? Şöyle abi yaz A L H H H iki nokta üst üste parantez gülüyorum hesap.
Herkes kendi evinin kapısını açmak ister. HSBC Mortgage %1,35 faiz oranı ve 7 yıl vadeyle istediğiniz evin kapılarını açıyor. Siz de HSBC'ye sormadan mortgage almayın.
Merhaba, ben karşı komşunuz Merve. Digiturk'te süper bir korku filmi izliyordum ama çok korktum. Elimi tutsanız beraber izlesek.
Ömer abi! Babam bugün Digiturk bağlattı abi. 9.90'a. Şu anda da çok süper bir korku filmi var. Çok korktum vallahi.
Yoksa sizde Digiturk yok mu?
Ah Ömer ah, demedi mi ben sana? Uydu ayda 9.90'a, Digiturk bağlantısı 24 ay ücretsiz diye. İlk aya bütün Digiturk kanalları hediye demedim mi?
Spot ışıkları altında kendimi film yıldızı gibi hissediyorum. Aslında sadece güneşin altındayım. Güneşi gölgede bırakma sırası sizde. Yeni Pantene Canlı Parlaklık serisi. Provitamin formüllü prizmatik parlaklık arttırıcılar saç yüzeyini pürüzsüzleştirerek ışığı saçın içinden dışarı yansıtır. Saçlar 2 kata kadar daha fazla parlar. Pantenle sıra dışı hissedin. Sıradan bir günde bile. Yeni Pantene Canlı Parlaklık serisi. Pantene, ışıldayın.
En son ne zaman doyasıya eğlendin? Hatırlıyor musun? Bugün içindeki sese kulak ver ve küçük bir değişiklik yap hayatında.
Gerçek taze sütü ve karşı konulmaz çikolatasıyla Bravo. Dondurma hayatı.
Lekelerde hiç riske girmiyorum. İşi uzmanına bırakıyorum. O da benim için Kosla.
Kosla Vanish, dünyada ve Türkiye'de kadınların bir numaralı tercihi.
Ariel'lerin en iyisiyle tanışmaya hazır mısınız? İşte yeni Ariel Extra Soft. Bildiğiniz Ariel temizliğinin yanında ekstra yumuşaklık ve ekstra ferahlık sağlar. Ekstra yumuşaklık veren tek deterjan. Ariel'lerin en iyisi Extra Soft'u mutlaka deneyin.
Lavaboda kan görünce dişlerimi fazla sert fırçaladığımı düşündüm ve üzerinde durmadım. Diş hekimim küçük bir kanamanın bile diş eti problemlerinin işareti olabileceğini söyledi. Uyguladığı tedaviden sonra Colgate Total 12 kullanmamı önerdi.
Colgate Total 12, düzenli kullanımla diş eti koruması dahil 12 ayrı problemle savaşmaya yardımcı olur. 12 saat antibakteriyel koruma sağlar.
Diş etlerim şimdi daha güçlü ve sağlıklı. Diş hekimim gördüğü gelişmeye sevindi. Ben de artık kan görmediğime sevindim.
Colgate Total 12, 12 saat antibakteriyel koruma. Sağlıklı diş ve diş etleri için Türk Periodontoloji Derneği ve Colgate el ele. Colgate, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
World ve Opet'ten hem aracınızda hem çamaşırlarınızda üstün performans. Opet'ten World kartınızla tek seferde 60 YTL ve üzeri her akaryakıt alışverişinize Ariel'lerin en iyisi Extra Soft 600 gram hediye.
Arkonem Güneş Bakım Serisi. Güneş kadar gerekli.
Arçelik klimalar 444 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik maksimum kartı özel artı 6 taksitle. Şimdi Arçelik'ten klima almanın tam zamanı.
Yeni Biskrem Dark. Biskrem bisküvisi. Üstünde nefis kakaolu bisküvi. İçinde erimiş Ülker çikolatası gizli.
Kırıntı yapma.
Bak bunlar tam senin tarzın. Denesene bir. Ama kısalar.
Kısa sana çok yakışıyor.
Belki haftaya. Bence hiç beklemeden alman lazım bu kısaları.
Braun Silk-epil ağdanın alamadığı en kısa tüyleri bile kökünden alır. Böylece cildiniz haftalarca pürüzsüz ve yumuşacık kalır.
Bakın, almış kısaları.
Söylemiştim bak nasıl yakışıyor.
Braun Silk-epil. Kadınlar arasında.
World artık Bauhaus'ta. İster 100 YTL ve üzeri alışverişinize peşin fiyatına 11 World taksit, ister tek ödemede 6 kat World puan imkanıyla. El aletlerinden banyoya, aydınlatmadan bahçeye kadar eviniz için aradığınız her şey World'e özel fırsatlarla Bauhaus'ta.
Rocco Strip açtığını bastırmaz, ne yediğine karışmaz, seni durduramaz. Sadece nefesini tazeler. Bir tane alıp diline yerleştirirsin, o kendiliğinden erirken sen yepyeni bir nefese kavuşursun. Çünkü bu sadece Rocco.
HSBC ihtiyaç kredisinden süper rakamlar.
En başta durmam gerek. Benim ben.
Klişe. Hep aynı klişe.
Pardon. Karpuz kafa.
Küçük bir rakam olmamız gerekmiyor mu?
Aa, şimdi mi söylenir?
Ay, bir şey eksik sanki ama.
Kuyruklu nokta.
HSBC ihtiyaç kredisi faizi %1.49 oldu, süper oldu. Hemen başvurmak için kredi yazıp 4499'a yollayın.
Pantenle 2 kata kadar daha parlak saçlar. Güneşi gölgede bırakın.
Car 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 car.
Lütfen bu celseyi
Hep beni atıyorsunuz ama. Dinlerseniz diyorum ki size.
Magazin Mahkemesi Show TV'de başlıyor.
Magazin mahkemesini açıyorum.
Bir tarafta haberciler.
Yazıklar olsun. Nasıl çekebilirler böyle? Vah vah.
Bir tarafta şöhretler.
Ben selülit konusunda yorum yapacak <laughs> en son kişi olarak.
Yalvardıktan sonra...
Pardon, ben kimseye yalvarmıyorum, 1,5 saati değil. Kimseye yalvarmadı bugüne kadar.
Haber olanlarla haberi yapanlar kozlarını paylaşacak ve hiçbir magazin polemiği sorusu yanıtsız kalmayacak.
Bağlanamaz.
İbrahim Bey, siz o zaman ekranda bir başka insanı sevdiğinizi söyleyemezsiniz.
Magazin gündemi Magazin Mahkemesi'nde oluşacak. Magazin dünyasının kalbi her sabah Show TV'de atacak.
Bundan daha felaket bir sürü görüntüler.
Kim haklı, kim değil ortaya çıkacak.
Başarılı insanların sırtından geçinen başarısız bir kesim daha var.
İkisi de birbirine takoti cigoti yaptılar, oldu.
Dikkat! Magazin Mahkemesi pazartesi gününden itibaren her sabah Show TV'de.
Liderliği oynamayı düşünmez misin anne?
Sava Sultanahmet Nevra geliyor Nevra.
Can alıcı noktamız bir bina.
Bir ada olabilir.
Ev kalır otel, ada eder bir sergele.
Berrin bir İtalyana aşık oldu.
Dernek başkan yardımcısı aday adayımsınız el ele.
Sekreter alo buyurun.
Sekreter okulu.
Size Jamaika'da bir ada buldum.
Ne adası ya?
Adanın yamyam reisiyle bir görüşme yapsam?
Ne adası?
Belki incik boncuk ve aynayla kandırabiliriz.
Bana bir mezgit çizer misin?
Terbiyesiz.
Yapmıyorum size mezgit mezgit. Dekolten biraz zayıf mı sizce?
Anne yapma ya.
Yaparım. Alkışlarla Yalçın Bey.
Aslında ben nişanlıyım.
Öyle mi? O zaman tamam.
At at Fehmi Baba at sen ya. Bir oy bir oy. At at at.
Ne biliyorsun sana vereceğim reyimi? Bak bak tipe bak yine gelmiş. Bak hasta edecek beni.
Adam gidiyor. Allah belanı versin, adam gidiyor yani.
Buket Hanım ne oluyor? İnsanlar ölüyor.
Kısmetim Otel yeni bölümüyle yarın akşam Show TV'de.
Bom cover parçası için G Bom yaz 39.99'a gönder.
Kostoxy Kristal Beyaz, çamaşırları eski beyazlığına getirir, lekeleri çıkarır.
Kendi eviniz için Yapı Krediniz hazır.